Yeni kasetiyle fırtına gibi esen Ebru Gündeş, Fenerbahçe maçı için Antalya'nın yolunu tuttu. İlk kez maça giden ve Fenerbahçe'yi deplasmanda izleyen Ebru Gündeş maç boyunca öldü öldü dirildi.
Gel sevindir şu garibi, gel de üzme bu garibi.
Fenerbahçeli ünlü şarkıcı Ebru Gündeş, Sarı Lacivertli ekibin Antalyaspor deplasmanına gitti. Maçtaki en büyük güvencesi hayranı olduğu Uche'ydi.
Bu çiçek, bu çevir.
Ve maç saati gelip çattı. Ancak Ebru Gündeş'in oturduğu tribünde Antalyasporlular ağırlıktaydı.
Ya inanılmaz bir coşku ama korkuyorum. Burada çok fazla Antalya sporlu var. Takım sahaya çıktı ancak ellerimi şöyle aşağıdan şak şak yapabildim.
Ünlü şarkıcı hayatında ilk kez maça gelmişti.
Hiç maça gitmeyi denememiştim. Korkmuştum yani ismimden dolayı acaba bir şey olur mu falan diye. Bu sefer dedim gideceğim. Aa, inanılmaz keyifli. Vallahi İstanbul'daki maçlara da gideceğim bundan sonra.
Peki futbol maçlarında en çok neyi merak ediyordu?
Hep merak ettiğim o soyunma odasıdır. Yani ne yaparlar orada, ne konuşurlar, nasıl hazırlanırlar. Yani çok merak ettiğim bir şey. Şu anda dua ediyorlar mı mesela?
Hakemin düdüğüyle birlikte Ebru Gündeş kendisini Fenerbahçe maçına kaptırmıştı.
Hadi çocuklar çıkın onları ezin derim. <laughs>
Hemen bir skor tahmini yaptı.
3 olmalı bence. Ya 3-0 mı 3-1 mi bilemem ama 3-0 olursa bizim için çok iyi olduğunu duydum. 3 olsun, 3, 3.
Gündeş, Fenerbahçe'nin ataklarında hop oturup hop kalkıyordu.
Hadi Samet, hadi Samet. Aşk olsun ya, böyle bir şey olur mu ya?
Antalyaspor'un ataklarında da kendini kaybediyordu.
Ay Allah korusun. Ay, ay sinir bir şey.
Ünlü şarkıcı Fenerbahçe'den gol bekliyordu.
Allah!
Beklenen gol ise bir türlü gelmiyordu.
Hadi ya, Allah kahretsin ya.
Ancak golü bulan taraf Antalyaspor oldu. Ebru Gündeş yıkılmıştı. Ağzını bıçak açmıyordu.
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun.
İkinci yarıda da uzun bir süre Fenerbahçe'nin golü gelmeyince Ebru Gündeş Antalya Atatürk Stadı'nı terk ediyordu.
Biliyorum yüreğin beni ister, o zaman bu bir çare niye bekler?
Fenerbahçe Ebru Gündeş gittikten sonra Faruk'un ayağından kazandığı golle maçı berabere bitiriyordu. Havalimanında yakaladığımız ünlü şarkıcı son olarak şu sözleri söylüyordu.
Fenerbahçe şampiyonluğu sence kaybetti mi?
Hayır. Daha önümüzde yaşanacak 2-3 maç daha var.
Gel sevindir şu garibi, gel de üzme bu garibi. Gel sevindir şu garibi, gel de üzme bu garibi.
Ricky Martin'in dünyayı kasıp kavuran Dünya Kupası müziğinin klibi dünyada ilk kez ve sadece Televole'de. Az sonra.